Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün 104 level ne ara olduk lan biz? Bugün yine 4'te coşturan bizden bir tanesi düştü aşağı. Arkadaşlar hemen video başında duyuru yapayım. İlk defa duyurusunu yapıp bugün canlı yayını yapacağım. Bugün akşam tam saat 8'de maça kadar, biliyorsunuz milli maç var bu videonun yayınlandığı gün. Eğer yanlış kafamdan kurgulamıyorsam şu an. Maça kadar değil ya. Bir saat falan, 1,5-2 saat belli olmaz arkadaşlar. Keyfimize göre. Bir canlı yayın yapacağız ve Bed Wars oynamayı düşünüyorum. Belki biraz da başka oyunlara falan da gireriz ama Bed Wars'ta bir başlayacağım arkadaşlar. Eğer server falan müsaade ederse, güzel olursa. Bed Wars oynayacağım. Hepinizi bekliyorum. Bed Wars'çılar bakalım. Lan alamamışım. Normalde duyuru falan yapmıyordum. Bed Wars açtığımda geçenlerde oynamıştık ve aşırı zevkliydi abi. Dayımla mıstık da gelmişti. Millet isyan etmiş. Abi bir gün gelmedik yayına, hemen Bed Wars oynamışsın ya falan gibi. Hayırdır kardeşim? Atacak beni, atacak. Arkadaşlar bu tecrübe. <laughs> Koçum ben armut muyum öyle bizim base'e doğru çekilen adama? Ama arkadaşlar biz her türlü kırılanzi gibi geliyor bana. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şunları at. Hem de arkadaşlar açıkçası amacım, yayınlarda çok konuşup konuşamayız belki, bilmiyorum. Çünkü hani Bedwars'larda çok bağırıyorum ya, biraz bağırmamak adına biraz da sakin oynayabilirim. Antrenman yapmak ve yani yine muhabbet etmek arkadaşlar. Normal Minecraft Survival gününden hariç Bed Wars yayınları deneyeceğim bakalım. Geliyor, geliyor. Çekil lay lay, çekil lay lay. Biri düştü. Aa, yanından sarı mı düştü? Arkadaşlar biraz sıkıntı içerisindeyiz şu anda. Şöyle bunları biriktiriyorum bir yandan. Sarı da bize geliyor. Yeşil de ve bizim takımdakiler düşüyor mu paso, ben anlamadım. Abi bir saniye, sarı bir gelsin. Kardeşim gel. Kardeşim neden sarı, yeşil falan filan hepsi bizde? Ha? Bak yeşil de geliyor. Neden abi iki takım da bizde? Geçen arkadaşlar dayım disguise olamamış. Disguise olamadığı için YouTuber rankıyla girmişti. Herkes bizde. Aha aha. Abi. Aa düştü mü? Herif düştü. Biri gitti de. Düşmanlardan biri gitti sanırım. Yeşil çok tatlı abi. <laughs> Gidip de blue falan gitseydi çok sinirlenirdim. <laughs> Nice. Şuraya bir şey koymamışlar haklı olarak. Arkadaşlar ben şimdi amacım da açıkçası sarı. Aa, yapma bunu. Yemin ediyorum yanlışlıkla aldım. Bambaşka bir amacım vardı. Madem aldık sonunu getirelim abi. Zırh olmadan TNT aldım. Resmen bu amatörlüktür. Bu noobluktur. Bunun adı noobluktur abi. <laughs> Kendimi atar yapıyorum bazen. Şimdi sarı orada. Şuradan içsem onlara yol buluruz. Bizimkiler inşallah defans yapabilir. Bence en büyük problem o. Hani. Hayır hayır, ne.
Hayır hayır. Çıkmam lazım bir an önce. Hayır ya, biliyordum böyle bir şey olacağını da. Hayır hayır. Hop. Yolu patlatayım bari gelemesin bize. Hem inviz gitti. Abi yol var zannettim ya. Şuradan yol var zannettim. Geliyorlar diye sürekli. Arkadaşlar olabilir, hiç problem değil. Şu arkadaşı bir gönderelim. Blue. Blue. <laughs> Allah'ım. Çıldıracağım. Arkadaşlar olaya bakar mısınız? Sabahtan beri abi. Bir blue kalmıştı gelmeyen. Bir de Jules Caesar ne artık ne yazdıysa. Bir mavi kalmıştı abi bize gelmeyen, paso rushlamayan. Onlar da geldi, tam oldu. Niye acaba? Yeşil de bitti bu arada. ADŞ hayatta kalmak istiyorsan şunu. Tamam. 12'ye biriktiririm. Oğlum ikimiz mi kaldık? Harbi ikimiz kalmışız. Yellow da iki kişi. Disconnect, reconnect, disconnect, reconnect oluyor. Blue mesela Yellow'a da gidebilirsin kardeşim. Biz komşunuz diye bu kadar da Oo, kalede yapıyorlar abi. Harbi kalede yapıyorlar. Şimdi arkadaşlar şöyle şöyle. Tamam mı? Ortadan malzeme almazsak biz hayatta tutunamayız abi. Geliyorlar mı buradan? Gelen giden yok gibi görünüyor ama şuradaki elmasa bile gidememişiz. Ortaya gitmezsek naneyi yeriz abi. Naneyi yeriz. Oğlum bunlar base'ini korumuyordur ya. Var ya bunlar base'inde değil ya. Bir çılgınlık yapacağım. Allah'ım düşecektim. Arkadaşlar öldü. Tüh tüh. Oha. Abi tamam, bunlar şu an base'de değiller. Bir tane öldü şu an o base'inde. Etrafa bakıyor. Beni buradan görebilir mi bilmiyorum. Gidiyor, bir tanesi gitti, tamam. Diğeri sen de git. Beni camın arkasından arkadaşlar görseler bile dikkat etmezler diye düşünüyorum. Şu sonuncu kaldı. O da gidecek. O da abi Bed Wars tecrübelerime dayanıyorum. O da gidecek. 5 saniye sonra da gidecek. 5 4 3 2 1. Vallahi o da gidiyor. Tecrübe tecrübe. Aha bir tanesi öldü gene. Şöyle bir şey yaparım. Lan tam zamanında öldü ya. 5 4. Bir ok attı bana lan. Sanki. 3. Bir şey atıyor birileri bana. Ha yok, bunlar buradan spawn oluyorlar oraya doğru. He, beni buradan görebilirler mi sizce? Dikkat çekmezsem hallederim gibi geliyor. Biri terk etti. Diğeri de terk etti. Hayır. Bir değişik hareketler denedim.
Ne oluyor lan? He?
Allah'ım Allah'ım. Ah. Hayatımın hatasını yaptım ama 6 kill ikinciyim. Arkadaşlar abi trap olduğunu bilmiyordum ya. Trap olduğunu bilsem yine bence var ya elimden gelenin en iyisini yaptım ama kazanamadık. Yapacak bir şey yok abi. Arkadan gelen herifi son anda iyi fark ettim ama iyi 4 kişiyiz. Problem yok arkadaşlar. Yani yenmek yenilmek problem mi ya? Oyunun tadına bakın, Bed Wars oğlum. Şimdi bu sefer aynı harita geldi lan. Bu sefer çok daha iyi oynamamız. Bir bekleyeceğim yine kaplayacaklar mı? Çünkü boş harcamak istemiyorum. Bizde Bedline'la girem. Yok kaplamayacak. Ben kaplayayım abi bu sefer. Geçen de ben kapladım değil mi? Arkadaşlar demin hiç beklemediğim bir şekilde insanlar bize rushing go yapmıştı. Onun sıkıntısından hani düşünsenize yeşili sürekli savuşturduk. Maviyi sürekli savuşturduk. Bizi gelip kıran Blue'ydu. Yani biz onlarla uğraşırken gelişti kısacası Blue. Kardeşim bana da birazcık müsaade. Müsaaden var mı kardeş? Kafası... Aa Creeper. Creeper ve normal insan yüzü karışımı. Oy. Şunu al. Aa kazmam var mı? Zaten geliştirdim armut gibi. Neyse. Niye armut gibi olsam? Birazdan gider kırarız belki herifleri. Biz kırmızıyız bu sefer, aklında tut. Aynı harita olunca arkadaşlar kendimi eski şey sanıyorum. Eski oyundaki tipim zannediyorum. Rengim zannediyorum. Ben ortaya yol yapmayı pek düşünmüyorum ya. Arkadaşlar. Hani ben yapmak istemiyorum daha doğrusu. Abi bizimki yol yaparken düşmüş, tamam. Ben bir amaç bulmaya çalışıyordum bir yere yol yapmadan. Allah'tan elmasa yol yapan düşmüş ki onun... Ne oluyor lan? Onun mesleğini aldım elime. Buradan onlara direkt gitmeyeceğim. Arkadaşlar bir tur gelişmemiz lazım. Kardeşim ne yapıyorsun lan? Yine benim koyduğum bloğun üstüne herif atladığı için benim koyduğum blok silindi abi. Kendi adamım bile olsam. <laughs> Sen adamım bakma öyle diye bir şarkı vardı ya. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey şu. Abi öncelikle trap'e önem vereceğiz. Niye böyle oldu? Zaten geliştirmişler. Şunu da geliştir, tamam. Şunları yine biriktirmeye devam ki abi. 1,5 stack bloğumuz var. Okey.
Okay.
Blue o tarafa gelmiş. Şimdi Blue... Aa, makas alaydım ya. Dur lan. Arkadaşlar makas alırsak biz bir katakulleye getirir kırarız onları abi. Tamam mı? Şöyle yap. Bir katakulleye getir. Çünkü onlar belli ki artist team. Artist team genelde kaplamaz abi. Yani şeyle kaplar sadece artist teamler. Şöyle bunu dikkati dağıtacağım. O bana bize direkt gelmeyi göze alamaz. Ben de parkur yapacağım. Trap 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 trap. Oğlum deminki attığın çocuk mu sandın lan beni? Ben ondan daha noob'um. <laughs> Kaç. Kaçın. Arkadaşlar. Benim adım ADŞ ise ben bunu ölmem.
Adım ADŞ değil sanırım benim. Yes. Hadi bebeğim. Sen bebeğim bakma öyle. Blok bitti lan. Lan blok bitti herifinde. Ben şunu da atarım. Ben kendim düşerim onu da atarım. Dinle. Vurdum düşmediyse eğer ben oyundan şu an çıkıyorum. <laughs> Ben öyle bir şey risk atar mıyım? Ucu boş şeyi söyler miyim ben abi? Şimdi bizim trap gitmedi değil mi? Yok abi güzel. O yüzlük de olabiliyoruz. Güzel. Biz niye iki kişi kaldık lan? Oğlum biz niye iki kişi kaldık lan? <laughs> Neden abi? Neden iki kişiyiz biz arkadaşlar lütfen? Ah. Oğlum 4 kişiydik lan biz. 2 kişi kaldık ve delikanlıyla beraber kaldık. Aslanım delikanlı ya. Reis tam bir reis görüyor musunuz arkadaşlar? Hop. Geldim yiğidim. Başını öne eğme yiğidim. Abi bunlar okçu Ne? Nasıl vurdu lan o beni oradan? Yolu kırdım bu arada. Önümde blok vardı sanıyordum ama abi iki kişiyle nasıl yapacağız? Dedim ki ulan dedim bak görüyor musun şeyiz? 4 kişiyiz falan. İkisi çıktı abi oyundan. Ve oyunda şu an sadece 2 kişi olan biziz. Sarı da 4 kişi. Herkes 4 kişi, biz 2 kişiyiz. Olsun abi olsun. Hiç problem değil. Arkadaşlar siz benim çabamı görüyorsunuz zaten. Bu çabayla kaybetsek bile problem yapmayacağınızı biliyorum. Veya kendim yapmıyorum zaten. Ve bir de gel gel yapıyorlar. Hani defans yapıyorlar. 4 kişi olmalarına rağmen. Kardeş ok varsa bile senin naneyi yedireceğim şimdi. Hala kaplamadınız mı? Dırırırırı, dırırırırırı, dırı. Armut. Ay yine serverdan attı. Geçen canlı yayında da oldu bu. Serverdan attı beni şu an. Abi timeout yiyeceğiz birazdan, izleyin. Timeout yiyeceğiz abi. Evet. Gördüğünüz gibi. Aa oyuna geri girdim bari. Kırılmamışız Allah'tan. Bizim adam tek kalacaktı yazık garibim. Herifleri kırdığımı zannetmiştim ama AFK kaldıklarını düşünmüştüm. Bizimki geldim lan. Seni yalnız bırakır mıyım koçum ben? Sen ADŞ'yi ne sandın? Şu 3 al. Şunu 2 al Allah için. Bomba zıplaması yapıp girmem lazım. Şimdi bilo... Aha geldiler. Lan. Hah tamam. Ötüm ötüm öttürdük. Bombayı ona kullandım mecburen. Şu kılıcı şuraya atayım, bizim arkadaş da almak istiyorsa alsın. TNT'yi harcamayacağım. Zırh olmuşum güzel. Harika. Hala düzgün bir şeyle kaplamadılar mı bu arada? Abi hala makasla kırabilecek durumdayız. Saniyelik bir fırsat. Dur bizimkiyle beraber hiç ortak gitmedik. Saniyelik bir fırsatımız olsa kıracağız abi.
Sen bebeğim. Bakma öyle. Düşeceğim yere nasıl bomba attın lan? İnanamıyorum artık. Bıktım bıktım. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Bıktık ya. Bıktık. Şuraya attım reis bak. Ekstradan bir sürü malzeme attım oraya. Şimdi ortadan yolumuz da yok. Bombamız var. 3 şu 2. Şöyle bir taktik deneyeceğim. Herifler şeyi bıraktı. Yayı oku. Şimdi bomba atıyorlar abi. Bizimki de iyi oynuyor. Abi biz ikimiz. Siz hepiniz lan. Hadi bebeğim güle güle. Bombacı mülayim miydi o bilmiyorum. Bomba gelecek birazdan. Bombacı mülayim gelecek. Hah bizimki girmiş bayağı bir. Hop. Hayt. Ya yapma abi, son anda bir tane blok koymasa kırdım ha. Tamam tamam. Bizimki gel. Ya oğlum gelsene. Şuraya blok malzeme atmıştım, tamam. Abi iki kişiyle 4 kişiye karşı mücadele ediyoruz ve base'lerinden çıkarmıyoruz. Bence bize helal olsun abi. Bilmiyorum ama bize helal olsun. Yellow da bu arada gelişiyor. 2 kişiyiz. 4 kişiler base'lerinden çıkamıyorlar korkularından abi. Şu an bir daha spawn oldu. Öyle öttürürler adam işte. Şuraya da düzgün bir yol yapalım da hep gidip geliyoruz. Yalnız yine yünle kaplılar değil mi? Ama bayağı yünle kaplılar bu sefer. Bombayı at bakayım. Aha. Aha. Onu kim attı lan? Atlarsam öldürürüm. Ha birine de tuzak kurdum sandım. Bizimki neredesin kurban olayım ya? Yanımdaydın, nereye gittin ya? Oğlum saniyelik ölme artık, yeter ya. Demir kılıcım olsaydı belki orada bir şansım olabilirdi ya da bombam olsaydı. Bomba lazım abi. Arkadaşlar şu 2. Dur. Bombayı 3 alacağım. Aha aha hayır. Hayır hayır, kim geldi? Blue kırıldı. Yemin ediyorum blue kırıldı. Nereye? Şurada bir de adam var. Burada bir adam var. Malzemelerimi de şey yapmak istemiyorum ama. Buraya doğru bir adam gitti eminim. Blue kırıldı bu arada. Yes, bizimki mi kırdı acaba? Yukarıda mı? Şu malzemeleri at. Şunu 4'e al. Bizimki burada adam var oğlum. Eminim eminim abi. Burada bir adam olduğuna eminim. Ha ha ha. Bebeğim buradasın. Hop. Dur bakayım. Hadi be.
Ben bu dünyadan değilim evladım.
Sen bebeğim bakma öyle. Altı elmayı hemen. Diğerleri geldi çünkü.
Oy! Oy! Blue Team. Bye bye Blue Team. <laughs> Hırsımdan çıldıracağım. Şarkısını da geliştiririm abi base'imize. Şimdi daha büyük imtihanlarımız var şimdi kardeşim. Sarı inanılmaz gelişti. Deminden beri 2 saattir inanılmaz geliştiler. Çünkü onlarla hiç uğraşan yoktu. Kardeşim biz bu konuda ne yapacağız? Hiçbir şey yapamayacağız. Çünkü suyla mı? Oy, yolda yapmışlar bize. Bizimki gidiyor valla. Yolda şöyle rezalet bir şekilde yapayım. Emerald alabilir miyim? Ben gelenleri engellerim. Ya da çalışırım engellemeye. Ben bir tık base'deyim. Bizimki çünkü güzel yatak da kırıyor. Hop. Hop. Hadi bakalım bebeğim. Sen ADŞ abini ne sandın? Bir tane daha geliyor. Oğlum şuradan tek amacım bizimki kıramadı mı? Şuradan Emerald alıp base'e dönmek. Hah düştü tamam. Şunu 3'e al artık. 3'e basıp duruyorum. Arkadaşlar bir saniye bir saniye bir saniye. Bekleyin abi bekleyin. Bizimkine güveniyorum. Ya bunu yapmazsam imkansız, suyla falan kaplamışlar. Kırmamız imkansızın da ötesinde hatta. Bir şey deneyeceğim ama o adamlar orada. Hah tamam gitti. Bizimki durdurabilir misin lan tek başına? Durduramaz gibi geliyor ya. Üf, bizimki çok özür dilerim ama bunu yapmak zorundayım bizimki. Süt de alacağım abi. Bunlar muhtemelen şey yapmışlardır. Bizimkiler trap'le öldürdü bizimkini. Bizimki trap'le destek olmaya çalışıyorum. Abi şunu giymem lazım. Invis jump speed. Çok özür dilerim ya. Kırılacağız abi ya. Hayır hayır. Oha. O nasıl vuruyor lan bu? 2-3 canı kaldı. Zincir zırh nasıl vuruyor durduğu yerden çatır çatır. Kırdırmayacağım abi. Hayır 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 no. Tamam öttürdük öttürdük öttürdük. Bizimki gel gel spawn ol. Ay çok özür dilerim. Abi şöyle şöyle. Abi demin var ya ben o adama nasıl öldüm ya? Çok garip vurdu yemin ederim. Oğlum bir dur lan. Bir saniye abi. Biz niye oradan deniyoruz sürekli? Ve biz niye ekstra trap falan da açmıyoruz? Dur. 2 kişiyle 4 kişiye atar yapıyoruz yemin ederim. Sabahtan beri bütün 2 kişi bütün cihana karşıyız ya. Abi trap için malzeme getiriyorum. Bizimki geliyor herif. Düştü. Bir tane armutları var. Abi bir tane armutları var ama bir tane.
Evet. Tamam. Bizimki yanma yanma yanma. Ha, lan yandan gelmiş. Nasıl geldi lan? Yandan nasıl geldi? Yol yok. O tarafa kaçtı demek gibi. Golem koymuşlar. Ya bizimki koydu. Gel bizimki. Malzeme. Hah. Kral. How did we survive? Nasıl diyor hayattayız diyor. Ben de bilmiyorum dedim. <laughs> Don't know. Abi nerede gene ya? Kıramadı gitti. Hayır hayır. Yatağı kapladım yine. <sighs> Allah'ım inanamıyorum kendime. Bizimki gene kurtardım oğlum. <laughs> Bir trap daha. 6 elma bomba. 3'e bomba. 6 elmayı ver. Trap var. Ya trap vardı. Ay bizimki koş. Çık base'den. Çık base'den. Abi yukarıya gidecek sandım, herif aşağıdan kırdı. Şuradan elmas alayım. Koruma geliştirmemiz lazım abi. Sürekli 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 rushing go, rushing go, rushing go. Hayatta nasıl kaldığımızı ben de bilmiyordum ama bizimki şaşırıyor. Ay. Allah'ım hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Lan. 13 kill nedir ya? 14 killim var şu anda. Anlamadım. Oğlum burada geri buraya nasıl geldin lan bu arada? Beni şurada öldürdü. Anlamadım abi, ben tabi buraya geçtiydim ya. Oha. Oğlum hadi lan. Hadi yaparsın. Yok abi 4 kişi kovalıyorlar bizimkini. Çocuk yani yapma. Eşit olmayı bırak abi. Şuna bakar mısınız? Şu çaresizliğe bakar mısınız abi? Şu çaresizliğe bakar mısınız? Yapacak bir şey yok. Şuna bak, Dan Killer onlardan, bir de ben varım 14 kill. O Dake the Killer beni öldüren çocuk. Nasıl vurduğunu anlamadığım çocuk var işte o. Abi yine iyi yaptık. 14 kill aldık. Bizim diğer arkadaş şu. Aa bu da onların takımdaymış abi. Sadece ben varım ilk 3'te. Bizim arkadaş yokmuş. 14 kill alarak anca bu kadar savunabildik ilk. Ya sürekli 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 saldırı yiye yiye anca bu kadar oldu arkadaşlar. Ama ben birkaç hata yaptığımı düşünüyorum abi açıkçası. Yine kazanabilirdik. 2v4 atmamız mühim değil. Biz bu tecrübeyle, tecrübeliyiz, bilgiliyiz.
Biz bundan sonra ders almaz ders veririz ama <laughs> egoya bak. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. 2v4. Bizimki hatta şaşırdı, diyor ki nasıl diyor biz diyor hala hayattayız falan diyor. Ama elimizden geleni yaptık. Sonda anlamadım ama muhtemelen arkadaşlar ping farkı yüzünden vurmuş olabilir. Bizim arkadaş şu muydu lan yoksa bir arkadaş isteği falan mı atsam? <laughs> Dostlarım teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Video başında duyurduğum gibi akşam saat tam 8'de canlı yayındayız. Bed Wars oynamaya çalışacağım bakın. <laughs> Bakalım. Yani çünkü hem akşam, bak akşam olması lag sebebi. 2, yayın yapıyorum aynı anda. Upload yaptığı için o da bir lag sebebi. Ona rağmen nasıl oynayacağız bilmiyorum. İnşallah sinirlenmem diye düşünüyorum. Akşam hepinizi bekliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Ayrıca like atmayı unutmayın Bed Wars'çular. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.